Anıtkabir'e gidiyoruz. Anıtkabir'de ilk sizi Aslanlı Yol karşılıyor. Aslanlı Yol'un ardından da Anıtkabir'e giriş yapacağız. bin dokuz yüz kırk dört yılında inşasına başlanıyor Anıtkabir'in ve bin dokuz yüz elli üç yılında bitiyor. Bittikten sonra da Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankara Etnografya Müzesi'ndeki naaşı buraya getirilmiş. Türkiye'nin kalbi, Ankara'nın kalbi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebedi istirahatgahının önündeyiz. Yılda altı milyon kişinin ziyaret ettiği Anıtkabir'deyiz. Hadi şimdi ziyaretimize devam edelim. Anıtkabir'de mozeleye çıkan basamakların her iki tarafında da kabartmalar var. Bu kabartmalar Kurtuluş Savaşı'nın iki büyük zaferi, yani Sakarya ve Başkomutanlık Meydan Muharebelerini temsil ediyor. Anıtkabir'in içerisinde Atatürk ve Kurtuluş Savaşı Müzesi yer alıyor. Dört bölümden oluşan müzenin ilk bölümünde Atatürk'ün kişisel eşyaları sergileniyor. Müzenin ikinci bölümünde Çanakkale Savaşı, Sakarya Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz'un anlatıldığı panoramalar ve yağlı boya tablolar bulunuyor.
Müzenin üçüncü bölümünde milli mücadele ve devrimlerin anlatıldığı galerilerle Atatürk'ün naaşının bulunduğu mezar odası yer alıyor. Son bölümde ise Mustafa Kemal Atatürk'ün kütüphanesinde yer alan üç bin yüz yirmi üç kitabın sergilendiği Atatürk Özel Kitaplığı bulunuyor. Atatürk'ün kullandığı otomobiller de Anıtkabir'de ziyaret edilebiliyor.